Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Block'n Props yani Jenga oynuyoruz da adam başlamış bile. Gel kanka. Hatta arkadaşım gel. Hop. Ben atladım. Aa. Kazandık. Kolaydı.
Saçmaydı.
Arkadaşlar arkadaşım saçmaydı dedi. Hayır. Adam direkt üstümüze atacak. Hop gelecek. Bak. Pat.
Vay canına.
Orta duran gitti. Ve arkadaşım ortada duruyormuş.
Yo, ben
Orada kaldı. Aha.
Şimdi sen de öleceğim var ya.
Yo. Arkadaşlar. Oh. İyi ki oradan inmişim. Adam bir şey yazıyor ya. Arkadaşlar. Aa düşmedim. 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 Oğlum adam nereye atıyor lan? Adam atom bombası yolladı. Ay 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 ay. Domates, biber, patlıcan adam şu an. Ne oldu? Üste niye vuruyor? Anam. Adam gidiyordu. Ve Ezvi. Çok kolaydı. Arkadaşım selamun aleyküm.
AS.
Aleyküm selam. <laughs> Selam aleyküm. Ve alemle selamako. Adam atıyor. Aa az önceki adam. Nereye atıyor? <laughs> Oğlum adam çok yükseğe atıyor ya. Ama bu sefer tam gelecek. Anam pardon arkadaşlar. Elim çarptı. Lan tam da benim olduğum yere attı ya. Kedi selamun aleyküm. Lan. Maşallah. Arkadaşlar bana çıksın, hepsinin içinden geçeceğim. Arkadaşımın da. O da geçer mi büyük ihtimal.
Ölmedim.
Ölmedim. Ama öleceksiniz.
Biz mi siz mi?
Siz.
Göreceğiz. Ölmedim. Bak dünya dışındayım.
Aa, adam ölmedi. Adı neydi ya? Bırak ben sana neydi ya? Neydi ya? Ne oluyor sana zaman? Meler bana istemem, bana göndermeler. Hop, bana mı atacaksın? Bana mı atacaksın? Hayırdır? Ya bana nasıl tutturuyor ya? Az önce solda ne oldu? Olaf. Let it go. Bu şey Olaf değil mi ya? Kardan adam. Kardan adam yapsak ne? Oyunlar oynasak. Koronavirüs kapsak.
Koronavirüs kapsak benle. Oyunlar oynasak.
PUBG oynasak.
Artık seni görmüyorum. Sanki gittin uzak ülkelere. Eskiden çok yakındık.
Arkadaşlar küp. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8.
Neden anlasam keşke.
Arkadaşlar tahmin edin arkadaşımın adı ne? Allah Allah Allah. Ravza Öztürk 1 2 3. Ro 0 T 1 K 1. G Play Koklet. Ohio Kid.
Oh yeah. Oh yeah. Kaslı me. Esmermen. <laughs> Ha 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 ha. Ohio me. Ne bakıyorsun? Filistin. Palestine diye yazılıyor ama adam Paletine yazmış. Kardan adam yapsak senle. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.